Konya'da 15 yıllık çalışma sona erdi. Tahıl ambarı kentte kuraklığa dayanıklı ve yüksek kaliteli yeni bir buğday çeşidi geliştirildi. Selçuk Üniversitesi Ziraat Fakültesi'nin geliştirdiği yeni buğday çeşidine de Soylu adı verildi.
Uzun uğraşlar verildi ve günümüz şartlarına uygun yeni bir buğday çeşidi ülkemize kazandırıldı. Selçuk Üniversitesi Ziraat Fakültesi öğretim üyeleri tarafından geliştirilen buğdayın serüveni yıllar öncesine dayanıyor.
15 yıl süren çabalar sonucunda geliştirilen bu buğday çeşidinin en büyük özelliği suya çok gereksinim duymaması ve veriminin yüksek olması.
Soylu çeşidi günümüz koşullarına uygun birçok özelliğe sahip.
Çeşidimizin bir diğer özelliği uzun boylu olması, yatmaya karşı dayanıklı olmasıdır. Bu yıl gördüğümüz gibi özellikle çiftçilerimiz yüksek oranda samana para ödemişlerdir. Artık çiftçilerimiz kısa boylu çeşitlerden ziyade biraz daha uzun boylu çeşitler istemektedir.
Özellikle İç Anadolu bölgesinde yetiştirilmeye uygun olan yeni bitki kış şartlarına da oldukça dayanıklı. Bu yeni çeşidin ülkemizin makarna ham madde ihtiyacının da büyük bir kısmını karşılaması bekleniyor.
Ülkemiz İtalya'dan sonra dünyada makarna piyasasında ikinci önemli ülke konumundadır. Tabii makarna sanayinin en önemli sorunu yüksek kaliteli ham madde sorunudur. Bu çeşidimiz bu amaca da hizmet etmesinden dolayı ayrı bir öneme sahiptir.
Tohum geliştirme aşamasında olan soylu çeşidinin 2-3 yıl içinde çiftçiyle buluşması bekleniyor.